Herkese selamlar. İlk video kanala bir girizgah videosu yaptım. O videoyu dışarıda çekmiştim pikniğe gittiğimizde. Şimdi dediğim gibi daha net ev ortamında, hatta bakın arkada da renkli yeşil perde var normalde. Bunun rengini değiştirerek hatta kanala ileride böyle ayrıntılı şekilde özel eğitim videoları çekmeye çalışacağım. Emin olun kanala abone olmayı unutmayın. Güzel videolar gelecek. Şimdi veli anlıyoruz, işte biz sizi anlıyoruz. Anlayamayız. Ee, özel eğitim sahibi, engelli çocuğa sahip, işte ne derseniz özel gereksinimli bireye sahip veliye şunu demeyin hiçbir zaman. Anlıyorum. Anlayamayız. Benim çocuğum yok. Yani sizin çocuğunuz varsa anlayabilirsiniz parantez içinde. Ama işte anlıyoruz, anlayamayız arkadaşlar. Hani öğretmen arkadaşlarım da öyle. Kimse anlayamaz. Herkesin problemi, kaosu kendi içinde çok farklıdır. Biz anlayamayız. Ha, anlamlandırabiliriz. Nasıl anlamlandırabiliriz? Şöyle anlamlandırabiliriz. Düşünürsene. Bak düşünmesi bile insanı yoruyor ama özel gereksinimli bireylerin aileleri bunu her gün yaşıyor. Ben sınıf ortamı kaos diyorum ya, özel gereksinimli bireylerin aile ortamı da bir kaos oluyor. Ne gibi? Ya otizmli bir çocuk en basitinden gecenin bir yarısı kalkıyor, otizmli çocuk. Gidiyor salonda ışığın ortasında dönüyor, bağırıyor, çağırıyor. Yani bir şey için bağırsa çağırsa vereceksin, otur diyeceksin, ne istiyorsa vereceksin ama sebebini bilmiyorsun. Bu davranışın amacı ne? Ne için yapıyor? Neye ulaşmaya çalışıyor? Bir şey mi talep ediyor? Hani nesne talebi için mi bu davranışı? Bilmiyorsun. Şimdi öyle bir ev ortamı tabii ki kaostur. Dediğim gibi. Anlıyoruz, anlayamayız. Ya ben diyorum ya, tamam ailelerde işte ilgisiz diyebiliyorsun bazen. Ailelerde şöyle diyebiliyorsun ama anlayamayız. Genelde anne babalarda boşanma durumu görülür. Bakın şimdi bir özel gereksinimli birey doğdu. Düşünelim. Doğdu. Tamam, daha doğunca belli olmuyor. Down sendromu tarzı durumlar belli oluyor ama otizm on sekiz aydan önce belli olmaz kolay kolay. on iki ile on sekiz ay arası belli olur. Hatta on sekiz aydan önce belli olmaz. Ha, yeni yeni çalışmalar var. Mesela Hacettepe Üniversitesi'nde şu an hocalar göz izleme teknolojisini çalışıyorlar. Bakın hatta Hacettepe Üniversitesi'nde e, Profesör Doktor Selda Özdemir, e, eşi de bilgisayar mühendisi diye biliyorum. Ben takip ediyorum arada. Göz izleme teknolojisiyle otizmi önceden, hani bir buçuk yaşına gelmeden erken teşhis etmeye çalışıyorlar. Hani yeni yeni gelişiyor. Yapay zeka ile ilgili, şununla ilgili. Bakın bunlar yeni yeni gelişiyor. Ancak genel anlamda bir buçuk yaşından önce, iki yaşından önce otizmi anlayamazsın.
Anlayamazsın bir, tabii burada da bir sürü durumlar var. Plato dönemi var, kimi çocuk. Bunları biraz arka arkaya bilgi veriyorum ama özel eğitimciler anlar beni. Kimi çocuk iki yaşına kadar geliyor. Normal. Yani diyorsun ki anne baba soruyorsun. Hani iki yaşına kadar hocam diyor çok normaldi diyor. iki yaşında bir şey oldu diyor. iki yaşına geliyor çocuk orada kalıyor. Ya da çocuk iki yaşına kadar normal geliyor bir anda geriliyor. Ya da çocuk baştan belli otizmli oluyor ve biz bunu on sekizinci ayda anlıyoruz. Bakın değişik durumlar. Veliler varsa burada otizmli bireyin kardeşleri yazsınlar aşağıya. Diyorum ya bir anda oldu diyor. yirmi dört aya kadar geldi normalde. Hatta videolarını izletiyorlar. Çok enteresan. Diyorsun evet ya diyorsun hani gelişim aşamalarına bakıyorsun. Birinci ay, ikinci ay, altıncı ay şunu yapar, nesne takibi üstüne koyar. Ama yirmi dördüncü ay, on sekiz aya gelince tamam orada kalmış. Ya da oraya gelmiş bir anda gerilemiş. Regresyon mu diyorlar? Regresyon diyorlardı herhalde. Bunun gibi değişik durumlar var. Şimdi bir çocuk sahibi oluyorsun. Hatta bunun bir şeyi vardı ya. Bu yazısı, bir yazısı vardı. Hollanda'ya giderken Hollanda'ya mı gelmek, bir yere giderken bir yere gelmek. Bütün özel eğitim birinci sınıflarına okutulur. Aşağıda paylaşayım o yazıyı. Hatta bir dahaki videoda da okuyalım. İşte Hollanda'ya, Amsterdam'a gideceğim derken Hollanda'ya mı geldim? Öyle bir yazı. Hayalim var, çocuk sahibisin. Çocuğumla gezeceğim, eğleneceğim, göreceğim, işte o çocuğumu büyüteceğim, kızımla, oğlumla. Ve bir buçuk yaşına gelince ilk başta bir şok yaşar aileler. Şok. Bunların aşamaları vardır da değişik değişik işte şok, inkar, yadsıma, alışma falan diye ben bunlara girmiyorum. Bir şok yaşarlar. Hani nasıl yani? Der ki otizm. Psikiyatrist der. Burada tanıyı psikiyatrist koyar. Dediğim gibi. Hastanede psikiyatrist bu tanıyı koyar. Özel eğitim öğretmenleri tanı koyamaz. Öyle bir e, alanımız, öyle bir görevimiz, öyle bir yetki ve sorumluluğumuz yok. Giderler. Der ki on sekizinci ayda otizm. Şimdi o aşamaya gelince kendinizi düşünün. on sekizinci ay çocuğunuzla anılar yaşayacaksınız. Uçuruma uçuracağım, oğlum seninle futbol oynayacağım. Şimdi gideceğiniz yol çok farklı bir yere böyle kırılıyor. Bir kırılma yaşıyorsunuz hayatında. Hah, anne babalar, özel eğitimli bireyin anne babası bu kırılmayı yaşıyor. Gidecek hayali var, bir sürü ideali var ama kırılıyor. Aa diyorsun hani otizmin derecesine bağlı olarak orta, hafif. Yani en hafif de olsa sonuçta şöyle bir etiket alıyor çocuk. Otizmli. Ee, ne olacak? Ve burada anne baba arasında şöyle bir durum oluyor. Anneler çok içselleştiriyor durumu zaten. Bakıyorlar. Hani anne zaten yıkılıyor ilk başta. Ve baba da şunu görüyorsun. Çaresizlik. Hani baba kendini bırakamıyor. Biraz daha evin reisi olarak görüldüğü için. E, anne gözünün önünde yıkılıyor. Çocuk otizm. Ve baba orada bir e, nasıl diyeyim, içsel bir yıkım yaşıyor. Anne yıkıyor ama baba şöyle bir içsel yıkım yaşıyor. Hani bir şey yapamıyor.
Anne gözünün önünde. Anne zaten kendini paralıyor, ağlıyor ama baba da bir şey yapamıyor. Heh, problem orada. Baba da bir şey yapamıyor. Ve burada anne ve baba arasındaki açılma başlar genelde. Anne baba arasında açılma başlar, aralarında anlaşmazlık olur ve bu durum bazı ailelerde boşanmaya gider. Bakın özel eğitimli ailelerde bunu görürsünüz. Özellikle diyorum ya, ben uygulama okulunda çalışıyorum. Anne baba boşanma. Bak bunu yaygın olarak görürsün. Çocuk olmuştur, anne baba boşanır. Şöyle hikayeler vardır genel olarak. Baba eve geç gelmeye başlar. Çünkü o duruma girmemek için. E, eve geç gelir. Anne çocukla vakit geçiriyor. Anne der, beni niye bu çocukla baş başa bırakıyorsun? Bazı durumlarda. Bakın bu ailelerin bir diğer problemi de hani hocam diyor kimseye bırakamıyoruz. Misafirliğe gideceğiz, kimseye bırakamıyoruz. Hani sadece bazen tek çocuk da olmuyor. İkinci, üçüncü çocuk otizmli oluyor. E diyor bunun abisi var. Hani onunla mı ilgileneceğiz, bununla mı ilgileneceğiz, ablasıyla mı ilgileneceğiz? Hocam biz misafirliğe gidemiyoruz, bayrama gidemiyoruz. Ha. Şimdi aileleri anlayabilir miyiz? Yine diyorum anlayamayız. Ee, özel eğitimli çocuğunuz varsa anlayabilirsiniz. Bakın aileler birbirini bir nebze anlayabilir. Aileyi anlayamayız ama anlamlandırabiliriz. Bakın az önceki durum gibi ne yaptık? Durumu anlamlandırdık dostlar. Bu olayın arkasında yatan anlam ne? Bakın anlamlandırdık durumu. Onun için ailelerde böyle bir durum var. E şimdi dediğim gibi ya çok ilgileniyor aile ya hiç ilgilenmiyor. Asıl olması gereken anne babanın birbirine destek olması. E, her ne kadar ilişki çatırdamaya neden de olsa bu durum zor bir durum. Biraz daha belki de bağlanmaya sebep olmalı ve çocuk için bu saatten sonra ne yapabiliriz? Yani şu an anlatması da kolay belki. Aslında onu ben de biliyorum. Şu an belki kelime olarak anlatıyorum ama e, durum olarak bilmiyoruz. Olması gereken o. Ve ailede şöyle bir fark görüyoruz özel eğitimde. Anne babası ilgilenen öğrencinin gelişimi gerçekten çok daha iyi ve çok daha hızlı oluyor. Doğru bir şekilde ilgilenen. Öğretmeniyle iletişime geçen. Çünkü abi biz okulda çok sınırlı bir süre öğrencilerle beraberiz. Ama anne baba kendisine bu durumda eğitiyorsa, anne babalara bu kanalı dinleyin. Bakın özellikle anne babalara diyorum. Öğretmenler arkadaşlarımız gelir, diğer öğretmen arkadaşlarımız yorum yazar. Buradan anne babalara diyorum bu kanalı dinleyin. Anne babalarda ben şunu görüyorum. Ee, eğitmemiş kendini özel eğitim alanında. Bir şeyler okumamış. Şimdi bir nebzeye kadar anlıyorum. Olabilir. Kişisel problemler olabilir. Anne babanın psikolojik problemleri olabilir. Bir yaşa kadar anlıyorum. Çocuk anaokulundadır. Anne baba der ki hocam ben otizm ne bilmiyorum. Çocuğum anaokuluna geldi ama bilmiyorum. İşte çocuğum dört yaşında beş yaşında ama bilmiyorum. Bakın bunu anlayabiliyorum. Ancak gelmiş çocuk on beş yaşına. Anne baba geliyor diyor ki hocam çocuğum iyileşecek mi? Nasıl diyorsun? Yani çocuk otizm değil mi? Otizm iyileşmez. Otizmle sadece mücadele edilir. İyileşmez. Öğrenme güçlüğü de iyileşmez. Bunların hiçbiri düzelmez. Yani sağda solda bir de konudan konuya atlıyoruz. Dediğim gibi sohbet biçiminde. Instagram'da işte otizmin çaresini buldum. Otizmin şifasını buldum. Hiçbir şeyin şifasını bulamaz kimse. Hiçbir şeyin şifası böyle bulunmaz. Zaten otizmin çaresini bulsa o adam burada olmaz. Otizmin çaresini ben bulsam emin olun hani bu kamera karşısında değil dünyanın en zenginleri arasına girerim. Düşünsene otizmin çaresini bulmuşsun. Allah yıkılıyoruz. Ama deprem olmasın da. İnternette görüyorsun sağda solda. Otizmin çaresini buldum. Neyi buldun? Otizmin çaresini bulsan Instagram'a yazar mısın? Ben otizmin çaresini bulsam burada olur muyum? Dünyanın en zenginleri arasına girerim. Bu iş basit bir şey mi? Otizmin aşısını bul bakalım. Dünyanın en zenginleri listesine böyle şşt, giriş yaparsın. Onun için otizmin çaresi bu. Bir de Allah aşkına herkes her konuda işte otizm bundan kaynaklanıyor. Otizm şundan kaynaklanıyor. Ah, işte sigara içiyor ondan kaynaklanıyor. Alkol içiyor. E, alkol içmeyen de çocuğu otizm. Sigara içmeyen de çocuğu otizm. E, aşı olmayan da çocuğu otizm. E, şunu yapmayan da çocuğu otizm. E, e ya işte kaynaklanıyor. Bilmiyoruz. Neden kaynaklanıyor bilmiyoruz. Neden kaynaklandığını önce öğreneceğiz. Kanser gibi. Sonra bir de onun üzerine çözüm üretilecek. Yani otizm, zihin yetersizliği bunlara çare bulunamaz. Şu an için. Bir elli yıl var. Şimdi otizme ne de sebep oluyor diye annesi soruyor babası. Hani diyorum ki bilmiyoruz. Hani diyor ki hocam nasıl yani otizme ne sebep olduğunu bilmiyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu kadar açık ve net. Zaten önce öğreneceğiz ve onun üzerine de çalışma yapmamız lazım. Ne iyi gelecek diye. Neden bilmiyoruz ki. Kimi bağırsak diyor, kimi genetik diyor. Var. Mesela otizmli bireysel bireylere bakıyorsun, bağırsak hareketleri farklı. Gerçekten bağırsak floraları mı diyorlar? Farklı. Çalışma var. Genetik mi? Evet. Yani gerçekten evet. Bakıyorsun kardeşler de otizmli olabiliyor. Mesela ilk çocuk otizmse ikinci, üçüncü çocuk da otizm oluyor. Ama kesin otizm olmuyor. Ama genetik var mı? Var. Bağırsak var mı? Var. E, bak kimilerinde görüyorsun genetik yok ama bir bozulma meydana gelmiş beyinde. E, niye? Bilmiyoruz. Çocuk iki yaşına kadar geliyor. iki yaşında bir şey oluyor çocuğa. Kimi vakalarda, kimi durumlarda. E ne oldu? Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Hani bilmiyoruz. Ne oldu iki yaşında? Bu çocuğun ne oldu? Beyninde ne oldu? Nere bozuldu? Nasıl bozuldu? Yani nörogelişimsel bir bozukluk. Evet, beyinde bir bozulma var. Otizmde biliyoruz. Ama bu bozulma neden kaynaklanıyor? İşte kaçıncı gende, kaçıncı zincirde ne için bozuluyor? Bunu bile bilmiyoruz. Yani biliyoruz da daha yeni yeni çalışmalar. Bakın daha otizmi, bak diyorum ya Hacettepe Üniversitesi'nde şu an çalışmalar yapılıyor. Erken daha teşhis etmeye çalışıyoruz. Bırakın nedenini. Bakın. Heh. Erken teşhis edip bu çocuklarda o sosyal öğrenme vesaire oralara dokunmaya çalışılıyor. Ama bilmiyoruz. Yani çok daha yeni bir şey.
Zaten bin sekiz yüz yetmiş dokuzda mıydı Leo Kanner bulurken? Herhalde bin sekiz yüz yetmiş dokuzlarda falandı. Yanlış hatırlamıyorsam. Biraz okuyayım ben de şu makaleleri falan, biraz paslandık. Bu YouTube'da buna bir aracı olsun. Ben de bilgilerimi biraz daha tazeleyeyim sizinle beraber. Yani bilmiyoruz. Bunun gibi. Otizm şundan mı kaynaklanıyor? İşte o alkolden mi kaynaklanıyor? Yani bilmiyoruz. Bazı tahminlerimiz var. Ama tahminler olmasa bile de tabii anne karnındayken hani sigara iç, alkol kullan demiyoruz. Gidip de strese maruz kal e, demiyoruz. Bunlar zaten evrensel şeyler. Hani genel şeyler evrenselden öte. Ancak otizm bundan kaynaklanıyor. Bilmiyoruz. Zihin yetersizliği şundan kaynaklanıyor. Bilmiyoruz. Bunlar bir muamma. Hani havada. Otizm şundan kaynaklanıyor. Zihin bundan yok. Bir de diğer durum, ha otizmler üstün yeteneklidir. Böyle bir şey yok. Bakın bir iki tane medyada dizi film var. Böyle diyorum ya. <sighs> Gerçekten burada benim bir hassas noktam. Böyle medyada otizm, farkındalık, bunlar üstün zeka. Öyle bir şey yok. yüzde onu. yüzde on üstün zeka. E, Savant sendromu falan oluyor kimilerinde. Doktor şeyde vardı ya. Mucize Doktor'da. O ne diyor? Savant sendromu da var bende diyor. yüzde on otizmli birey evet üstün zekalı. yüzde yirmisidir belki. Normal. Ama yüzde yetmiş zihin yetersizliğine sahip. Zaten bunu görüyorsun. O zaman bunu böyle bitirelim. Kanala beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Buraya kadar geldiyseniz ben size teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes Can Çiftçi.